Artık durmuş umut sandalı, dalgalar vursa da boşuna, bahar kıpırtısı bile kalmamış genç çınar yaprağında. Gözler gri bakıyor, güneşli akşam olmuş. Salıvermiş kendini kederime hüzün mevsimi. Ben de kalmış, ben de dolmuş. Umudum kör, yarı canlı ellerimle çiziyorum sevgimi. Çok yerinden yara almış kalbime. Umudum kör, bakan bir çift göz arıyorum. Gece yarısı gölgemden boş yere. Şahit yazsınlar beni. İlk ifademde vereceğim eşkalini. Gözünün rengini söylemeyeceğim sadece. Her sabah uyandığında kaç kipriğini yanağına düşürdüğünü anlatacağım. Saçına kaç tane ak düştüğünü söyleyeceğim onlara. Kaç tane saç teli var diye sorarlarsa onu da saklamayacağım. Anlatacağım hepsini, satır satır dizilişini. Bir gelin gömdüler telli duvaklı. İnsan bakmaya kıyamaz. Garipçe yatar kabrinde gözleri ağlamaklı, elleri bembeyaz. Yaşlı bir ölü dedi ki, sakin kabrinde dikenli otlar bitmesin. Adettendir, teker teker nöbet bekleyin her gece. Baykuşlar gelip ötmesin.
Asırlık ölüler kalkar kabrinden. Sevaptır kızcağızın garip gönlünü avutur. Gülünç gülünç fıkralar, masallar anlatırlar. Gelincik öldüğünü çoktan unutur. Beni güzel hatırla. Bunlar son satırlar. Farz et ki bir rüzgardım, esip geçtim hayatından. Ya da bir yağmur, sel oldum sokağında. Sonra toprak çekti suyu, kaybolup gittim. Belki de bir rüyaydım senin için. Uyandın ve bittim. Beni güzel hatırla.